Borsa Dijital ile Teknik Analiz başlıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba, Borsa Dijital kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Fibonacci analiz yöntemlerini açıklamaya çalışacağım. Bu analiz yöntemlerini canlı olarak fiyat hareketleri üzerinde de göstererek daha çok pekişmesini sağlayacağımı düşünüyorum. Başlamadan önce videoya like atıp kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz başlayalım. Fibonacci piyasada oldukça fazla kullanılan ancak birçok temel analiz metodu gibi ezbere kullanılan bir araç. Piyasada Fibonacci fanı, Fibonacci çemberleri, Fibonacci spirali, Fibonacci hacim fanı gibi altın oran ile ilişkilendirilerek oluşturulan birçok metot var. Ancak ben bu videoda iki temel araçtan bahsedeceğim. Bunlar Fibonacci düzeltme seviyeleri ve Fibonacci uzantı seviyeleri. Şimdi Fibonacci nedir? Önce biraz bundan bahsetmek istiyorum ama tabii burada Fibonacci'nin sözlük karşılığından falan bahsetmeyeceğim. Halk arasında altın oran olarak biliniyor Fibonacci ve matematiksel olarak bir sayı dizisidir aslında. Bu sayı dizileri sıfır, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç diye kendisinden bir önceki sayı ile toplanarak sonsuza kadar devam eder. Bu ardışık sayılar birbirlerine oranlandığında ise yüzdesel rakamları, yani altın oran dediğimiz oranları elde ederiz. Bunlar da bildiğiniz gibi yüzde yirmi üç nokta altı, yüzde otuz sekiz nokta iki, yüzde elli, yüzde altmış bir nokta sekiz ve yüzde yetmiş sekiz nokta altı diye ilerler. Bu oranların teknik analizde kullanımı şu şekilde: fiyat hareketinin süresi, bu gün bazında ya da saat bazında da olabilir, hangi grafikle inceleme yapıyorsanız, işte fiyat hareketleri, fiyat hacmi gibi değişkenlerin bu oranlarla çarpılarak, bu oranlara eklenerek veya çıkartılarak geleceğe yönelik tahmin yapma metodudur. Yani siz fiyatı birden yüz bire kadar yükselen bir harekete Fibonacci düzeltme aracına eklediğinizde ilk düzeltme olarak yüzde yirmi üç nokta altı seviyesini göreceksiniz. Bunu fiyat olarak düşündüğümüzde ise tepe noktası ile yüzde yirmi üç nokta altıyı çarpıp çıkan sonucu tepe noktasından çıkarttığınızda yüz bir fiyatını baz alacak olursak yetmiş yedi nokta on altı seviyesine ulaşacaksınız ki bu seviye yüz bir tepesinden yüzde yirmi üç nokta altı Fibonacci düzeltmesi yapması durumunda fiyatın geleceği seviyeyi gösterir. Şimdi bunu grafik üzerinde açıklamaya çalışayım. Öncesinde hemen belirtmek istiyorum ki Fibonacci size işlem için yön göstermez. Yani al-sat konusunda yalnızca Fibonacci'ye bakarak bir sonuca varmanız çok çok zor. Al-sat'la ilgili özellikle hareketli ortalamalardaki sinyaller çok daha sağlıklı olacaktır. Hareketli ortalamalarla al-sat sinyali üretme videosunu da sağ üstteki kartlara ekliyorum. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi grafiğimize dönecek olursak öncelikle fiyat görünümünü de açıyorum ki tepe ve zirve olarak aldığımız fiyatlarda görünür olsun. Şimdi doksan bir nokta altmış sekiz seviyesini tepe, on altı nokta on seviyesinde dip olarak kabul edip hareketin düşen bir hareket olduğu için aşağıdan yukarıya doğru bu şekilde Fibonacci'ye atıyorum.
Standart halinde dört düzeltme seviyesi görüyor olacağım. Bunlar videonun başında da belirttiğim gibi yirmi üç nokta altı, otuz sekiz nokta iki, elli ve altmış bir nokta sekiz. Buna ek olarak ayarlara giderek yüzde yetmiş sekiz nokta altı seviyesini de ekliyorum. Ayarlar kısmında gördüğünüz gibi düzeltme seviyeleri istediğiniz boyutta arttırılabiliyor. Şimdi yüzde yetmiş sekiz nokta altının önemi nedir? Çok kısa buna değineceğim. Fibonacci sayı dizisi aslında altın oran bazında yalnızca bir nokta altı yüz on sekiz ya da yüzde altmış bir nokta sekiz ka-, ve katları olarak bilinir. Ve asıl düzeltme genel olarak bu kabul edilir. Ancak bu oran küsuratlı bir oran olduğu için bunu esnetmek adına yüzde yetmiş sekiz nokta altı seviyesi de baz alınabiliyor. Matematiksel tarafına baktığınız zaman ise yüzde yetmiş sekiz nokta altı seviyesi aslında altmış bir nokta sekiz seviyesinin kareköküdür. Bu da yetmiş sekiz nokta altı seviyesinin nereden geldiği ile alakalı aklınızda bulunsun. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Fibonacci'ye attığımızda ilk direnç bölgem yüzde yirmi üç nokta altı oranı. Fiyat olarak da gördüğünüz gibi otuz üç nokta doksan dört seviyesine denk gelmiş oluyor. Fiyat burada pek de takılmamış ancak bir sonraki dirence baktığımda yani yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesinde fiyatın takıldığını, bu bölge üzerinde kapanış yapmadan yeniden sınırlı bir satış yediğini görüyorum. İşte burada bu satış kalıcı mı yoksa bu noktadan başlayan ilk yükseliş dalgasının kısa düzeltmesi mi? Bunu anlayabilmek için yüz haftalık ağırlıklı ortalamayı takip ediyorum genellikle. Bu ortalama seviyesi şu noktadaki düşüşü destek olarak tutmuş. Yani destek niteliğinde güçlü görünüyor. Aynı zamanda bu satış baskısını da düzeltme mi yoksa rally bitti mi diye yine Fibonacci ile ölçebiliyorum. Şimdi Fibonacci'de yüzde altmış bir nokta sekizi aşmayan hareketler düzeltmedir. Yani ana hareket orta uzun vadede devam edecektir. Yani tersine olan hareket kar realizasyonudur. Ta ki bu tersine olan hareketler yüzde altmış bir nokta sekizi geçene kadar. Dolayısıyla bu bölgeye de kısa bir Fibonacci attığım noktada yüzde elliyi aşmadığını ve yeniden yukarı yönlü bir atak yapıldığını görüyorum. Bu noktada artık bunun kısa bir düzeltme olduğunu ve ilk yükselişle başlayan yükseliş rallisinin süreceğini varsayabilirim. Bu bağlamda biraz daha teyit almak istersem eğer şu noktadan da kısa vadeli bir kısa bir yatay hareket için bir trend direnci belirleyip işlem için bu direncin aşılmasını, yani ortalama otuz yedi nokta yetmiş beş bölgesinin aşılmasını bekleyebilirim. Burada tabii önemli olan konu hangi Fibonacci düzeltmesinin hangi ana hareketin düzeltmesi ya da kırılması olacağını atlamamak. Yani bunları birbirine karıştırmamak inceleme yaparken. Yani benim bu grafik için uzun vadeli trendim aşağıya. Gördüğünüz gibi doksan bir nokta altmış sekizden on altı nokta onlara kadar uzanan aşağı yönlü bir hareket. Nitekim ilk Fibonacci'yi de buraya attık. İşte bu ilk attığımız yeşil Fibonacci bu ana düşüş trendinin düzeltmesi ve teorik olarak ben bu düzeltme yüzde altmış bir nokta sekiz üzerinde kalıcılık sağlanmadığı sürece on altı onlardan başlayan bu yukarı yönlü harekete düzeltme demeye devam edeceğim ve geri döneceğine inanmaya devam etmeliyim bu noktada. Eğer altmış bir nokta sekizi aşarsa bu yükseliş, artık on altı nokta ondan başlayan düzeltme diye adlandırdığım hareket benim yeni ana trendim haline gelecek ve Fibonacci düzeltmesini bu sefer bu yükselen yeni ana trend için kullanacağım. Bu noktadaki karar verme seçeneklerim ise başka bir videonun konusu. Bu konuyu dağıtmamak adına o bölüme çok fazla girmiyorum. Yani Fibonacci düzeltme seviyelerinin kullanımı temel anlamda bu şekilde. Şimdi gelelim Fibonacci uzatma seviyelerine. Bu araç daha çok rekor seviyelerde olan fiyat hareketleri için kullanılır. Yani örnek veriyorum, halka arz olan bir hisse senedi tahtayı on liradan aştı ve aradan belli bir zaman geçtikten sonra seksen lirada bir zirve oluşturduğunu varsayalım. Bunun ardından da elli liralara kadar tekrar geriledi ve dengelendi. Şimdi bu noktada hisse senedi yeniden zirve olan seksene ulaştığında veya buraya yaklaştığında bu noktadan sonraki dirençler için elimizde tarihsel bir direnç belirleme geçmişi yok. Çünkü bu fiyatın üstünü, yani seksen olan zirvenin üstünü daha önce hiç görmemiş, nerelerde takılacağını da bilemiyoruz. Tabii bunu hisse derinliğinden görebilirsiniz teorik olarak ama hisse derinliğindeki limitli emirler de açıkçası olabildiğince oyuncuları yanıltmaya yönelik koyulmuş pozisyonlar oluyor. İşte bu seviyeleri ortalama olarak matematiksel anlamda belirleyebilmek için Fibonacci uzatma seviyelerini kullanıyoruz. Şimdi Fibonacci düzeltme seviyesi için bir tepe bir de dip bölgesi belirliyorduk ve buraya bu Fibonacci'yi ekliyorduk. Fibonacci uzatma seviyeleri için ise tepe ve dip seviyelerine ek olarak bir de ana düzeltme noktası belirlememiz gerekiyor. Dolayısıyla Fibonacci uzatma seviyeleri üç noktadan oluşuyor diyebilirim. Bu gelecek fiyat hareketlerinde destek anlamında da direnç anlamında da kullanılabilir. Yine ayarlardan istediğiniz kadar değişken ekleyebilirsiniz ama burada direnç anlamında her zaman en önemli olan kısım bir nokta altı yüz on sekiz bölgesidir. Videonun başından da hatırlayacağınız gibi Fibonacci'nin altın oranı bir nokta altı yüz on sekiz seviyesidir. Şimdi grafik üzerinde ilk önce bir yükseliş dalgası ile ardından bu yükselişin düzeltme bölgesini tespit ediyorum ve dipten başlayarak bu şekilde sırasıyla tepe ve ardından da düzeltmeyi işaretleyecek şekilde Fibonacci uzatma seviyesini atıyorum. Burada da gördüğünüz gibi, yani bu sağ tarafı yok sayalım şu bölgeyi. Fiyat hareketinin Fibonacci'yi bıraktığımız düzeltme noktasından hemen sonra bittiğini varsayalım. Daha şimdiden bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi bize olası yeni zirve olan seksen beş seksen iki bölgesini işaret etmiş zaten. Gördüğünüz gibi de fiyat bu bölgeye ulaşmış ve ardından yeniden satış ile karşılaşmış. Ve dikkat ederseniz eğer bu noktada seksen beş nokta seksen iki seviyesi test niteliğinde aşılsa bile bu bölge üzerinde kalıcılık sağlanamamış ve tekrar fiyat geri çekilmeye başlamış. Fibonacci uzantıları için en önemli konu düzeltme olarak seçtiğiniz noktanın yüzde altmış bir nokta sekizden fazla düzeltmemiş olmasıdır. Yani ben bu Fibonacci uzantısını buraya değil de örnek veriyorum İşte buraya çekmiş olsaydım bu şekilde anlamsız seviyelerle karşılaşmış olacaktım. Buradaki mantık da aslında az önce de söylediğim gibi yüzde altmış bir nokta sekizi aşıyorsa eğer bir hareket, herhangi bir hareketin düzeltmesi olamaz. Bu yüzden yani zaten piyasada teknik analiz karşıtlığı olarak nitelendirebileceğim görüşlerin de biraz hani üzülerek söylüyorum ama teknik analiz araçlarını tam olarak nasıl kullanacağını da bilinmemesinden kaynaklanıyor. Yani birisi kalkıp göstergeyi ya da Fibonacci gibi araçları tam olarak nasıl çalıştığını, neyi göstereceğini bilmeden kullandığında, e bir de yanlış hareketi baz alıyorsa bu araçları kullanırken o harekette değerlendirdiği zaman haliyle bu gösterge çalışmıyor diye bir görüş belirtmiş oluyor ama bu gösterge çalışmıyor diye bir şey elbette yok. Sonuç olarak bu tarz matematiksel göstergeler kimse kabul etmese de yüzlerce yıldır kullanılan şeyler. Elbette ki doğru kullanıldığı zaman ciddi sonuçlar çıkartmanıza yardımcı olacaktır. Bugün Fibonacci ile alakalı detaylı bir bilgi vermeye çalıştım. Her hafta sonu cumartesi günleri haftalık borsa analizi videosu da ekliyorum. Hem bir önceki haftaya dair gelişmeleri hem de bir sonraki hafta için temel ve teknik beklentileri paylaşmaya çalışıyorum. Öte yandan bu haftalık borsa analizi serisi için sizden bir taleplerin olması halinde hisse senedi ve emtia gibi temel teknik analizleri de haftalık borsa analizi videosuna eklemeyi düşünüyorum. Bununla alakalı talepleriniz varsa bunları da yorumlara bırakabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve şimdiye kadar izlediyseniz like atmayı, aynı zamanda kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eğer şimdiye kadar izlediyseniz, videoyu beğenip, kanalımıza abone olarak, bize destek olabilirsiniz. Borsa dünyasına dair güncel gelişmeleri kaçırmamak için, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca, borsaya dair işlememizi istediğiniz konuları, yorumlara yazabilirsiniz.